O E'yi öyle atmayacaktın Kha'Zix. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Sezon sekiz, sezon dokuz, sezon on Dünya Nasus Birincisi. Sezon on birde de iki defa T R Nasus Birincisi olduk arkadaşlar. Bugün Platin Elo'dayız abi. Gördüğünüz gibi Platin üç, iki, üç, üç, iki. Bunlarda altın galiba win rate'leri çok yüksek. Aa, bunu iki bir yerden tanıyorum ben. Rakibimiz böyle abi. Platin iki ve Aatrox'a karşı oynayacağız. Girdiğim rün ve eşya dizilimi şu anda ekrana gelmiştir. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bu oyunda Aatrox'a karşı nasıl oynanır, Nasus nasıl oynanır, LoL'de oyun nasıl kazanılır hepsini anlatacağım sizlere. Söylediğim şeyleri birebir yaparsanız, diğer videolardan da biraz yararlanırsanız çok iyi olur. Videoya bir like atıp kanala abone olursanız bir de yüz bin abone olmamızı sağlarsınız. Like'larınız da videoların önerilmesini sağlıyor. Daha çok buna benzer video gelsin isterseniz like atabilirsiniz. Destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız abi. Şu kalbi de size şöyle bir atayım. Aatrox'u nasıl yenebilirsiniz bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle Aatrox'un yeteneklerini bilelim abi. Pasifi ilk otomatik saldırısı, bakın böyle ekstradan hasar vuruyor ve iyileştiriyor kendini. O ekstra hasar oyun başında bayağı bir hasar, hani dikkatli olmanız lazım, onu yememeye çalışın. Q yeteneği var böyle. üç tane saldırı yapıyor. Birisi uzun mesafe, diğeri orta, diğeri bayağı yakın. İlkinden sonuncusuna doğru hasar artıyor. Sadece son vuruş yapmaya çalışıyorum bakın. Eğer Q'sunu kullandıysa oyun başında minyon almaya çalışabilirsiniz. Aksi takdirde böyle Q E yaparak da size ekstradan hasar sağlayabilir. E'si de ileri doğru atılıyor. Q'sunu yönlendirebiliyor. O yüzden arkadaşlar kesinlikle Aatrox'a yaklaşmıyorsunuz oyun başında. Böyle safe bir şekilde farm yapacağız. Güzelce minyonlarımızı alalım. Gerçi burada biraz kaçıracağız sanırsam. Bakın sırf yeteneği var diye ilerleyemiyorum buraya. Bedavadan minyon kaybettik bayağı bir. Pasifini yedim. Gördüğünüz gibi bayağı bir hasar vurdu. Dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. O pasifi yemeyeceksiniz. Şimdi bir daha Q'ya verdim. Q'nun bekleme süresi azalsın diye. Burada büyük minyon alacağım. Büyük minyon alacakken çok fazla zorlayacaktır beni. Güzel alabildik. Alamayacağım diye bir an gerçekten tırstım. Yine pasifi geldi. Bakın minyona vurmuyor. Özellikle bana bekletiyor. İyi biliyor oynamayı. Bak gördünüz mü? Minyona vurmuyor abi. Şu anda vurdu. İyi de bir hasar çıkardı. Bu W yediyseniz hemen sağa ya da sola doğru yürümeye çalışın. Böylelikle içinden çıkabilirsiniz. Çıkamazsanız Aatrox bayağı bir komboluyor sizi. Dikkatli olmanız gereken noktalardan birisi de bu. Aa, burada bir savaş var ama ben oraya sanırım yetişemem, o yüzden saldım. Zaten Lissandra daha önce gitmiş. Koridoru dondurmayı deneyeceğim ama bir tık zor olacaktır herhalde. Minyonların içinde duruyorum bilerek. Aatrox lane'i pushlasın diye.
Potlarımı da bastım. Bakın minyonlara vurduğu için lane tekrardan bana itecek. Böyle bir taktik de geliştirebilirsiniz kendinizce. Otomatik saldırıları o kadar çok tutuyor ki elinde. Şöyle özellikle minyonların arasında duruyorum lane itsin diye. Şu an güzel bir pozisyondayız. otuz altı stack'imiz var. Kazanacağız bu oyunu. Aatrox kardeş. Seni bu lane'e gömeceğim Aatrox. Bu video sıfırdan elmasa serisinin bir videosu. Aynı zamanda Nasus günlüklerinin bir videosu. İki seride devam etsin istiyorsanız dediğim gibi arkadaşlar like atabilirsiniz. YouTube'da bir algoritma var abi. Like'lar çok etkiliyor. Misal önceki videolara çok like atmamışsınız. O yüzden çok izlenmedi videolar. O kadar da yararlı videolar olmasına rağmen bu beni biraz üzdü. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Şöyle bir sağ tık bombardımanı yapalım buraya. Bunu alabileceğim mi? Tam emin değilim. Alamadık. Sıkıntı yok. W yiyeceğiz her türlü. Bakın yediğinizde böyle bir combo yapabiliyor. Flash atıp bunu yapacağına emindim. Pot basmam gerekiyor mu bilmiyorum ama yine de bastım ya. Sanırım basmasam ölüyordum. Birazdan bir pot daha basacağım. Aatrox'ların böyle son vuruşu Q ile atması çok muhtemel arkadaşlar. Dikkatli oynayın. Bedavadan flash'ını aldık. Şimdi W da deneyecektir. Ultim gelsin, bu adam ölecek. Birazdan ölürsün Aatrox sen. Ya da base mi atsak ya? Şımarmayalım, base atalım hadi. Geldiğimizde öldürürüz bu adamı. Ya da bence biraz daha şımarabiliriz ya. Şu an karşı ormancıyı direkt üzerime çekiyorum. Bu kadar az canım olduğu için. Hatta adam şu an yazı yazıyor bence. Gel Nasus'u bedavadan keselim diye. Burada bir üzerime oynar. Tamam, base atalım. Çok şımarmaya gerek yok. Çok giresim var ya. Ama fena iyileşecek. Bak gelme diyorum, inadına gelmeye çalışıyor. Güzel bir hasar çıkardık. Öldürdük arkadaşlar. Bakın Trundle'a gelme dedim ve devamında tek başıma kesebildim. Ya ben gank almayı sevmiyorum arkadaşlar. Keşke geçen oyunu size izletebilseydim. Adam sırf gank atıp böyle beni yere düşürdü. Sonrasında da ben saldım oyunu. Bıraktım kendi taşısın. Ta şampiyon seçim ekranında yazdım adam hani top lane'e yakın oynama, bana gelme. Şu an bile dinlemiyor beni. Lane burada bence donar ya herhalde. Çok saçma bıraktım ama bakalım. Söylediğim gibi lane bana doğru geliyor. Ionia çizmesi bitti. Yanına bir tane pırıltı aldım. Şimdi arkadaşlar ne yapmanız lazım bu durumda? Ağır yaramız olmadığı için biraz pasif oynayacağız. Daha sonrasında sekiz yüz altın yapıp base atıp ağır yarayı alıp sonrasında Aatrox'la savaşmaya başlayacağız. Aksi takdirde Aatrox'u kesmek bayağı zor. Rakibinizin hatalarını her zaman değerlendiriyorsunuz. Aslında Trundle gelebilir ya. Bir ping atsak mı? Hadi gel bakalım Trundle. Attım ping sana.
Ping attım. Şimdi de kendi gelmiyor. Gerçekten o vadi alıp gelirsen ama ben bunu gankten saymam. Bir şey fark ettiniz mi arkadaşlar? Aatrox'un saçma hasarını. Döndü döndü bir şeyler yaptı. Öldük anasını satayım. Bakın Trundle'a ping attım da gelseydi öldürmüştük adamı. Halen vade alıyor. Şu anda gank atarsa ben ölürüm. Çok fazla minyon var. Çocuğun flash'ı var ya. Pardon flash'ı demişim. Ignite'i vardı. Onu da attı şu an. İyi oynayan kazanır burada. Bye bye. Çok böyle canım az görüp agresif oynuyor. Ama bilmiyor ki benim ultim var. Ne bileyim, kendimi savunabilecek yöntemlerim var. Her seferinde aynı bait'i yiyor benden. Buna da tao bait'i diyoruz arkadaşlar. Rakibimizi sıfıra iki yaptık. Kha'Zix kasılmış. Swain kasılmış. Bu oyun birazcık zorlu olacak. Ama biz böyle oyunları severiz değil mi? Hadi bakalım kazanalım şu oyunu. Kha'Zix eşyayı bitirip gelirse bana keser kesinlikle. Bir tık dikkatli oynayacağım. Burayı bırakabilirim artık. Bir ağır yara alıp birazdan sizlerleyim arkadaşlar. Geldiğimizde Aatrox'u darmaduman edeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle bir yavaşlatma attım. Kuleden hasar yesin bakalım. Her seferinde aynı hatayı yapıyor. Burada Kha'Zix var bence ya. O yüzden bu kadar agresif oynuyor. Ama nerede bilmiyorum. Şurada ama aynen burada. Bakın nasıl tahmin ettim ya. Kahin Tao. Yine rakiplerinin yerini belirliyor. Halen orada bakın. Yenilmez çalıştığı için anlamış olduk. Ben orayı saldım arkadaşlar. Kha'Zix'i haritada görene kadar ben oraya oynamam. Kule altında bekleyeceğim. Boş boş beklesin. Şu an yapmam gereken bu. Bekliyorum. Şöyle minyonları birazcık çekelim. Lane'i dondurmak istiyorum. Aatrox hayır kardeşim donduramazsın dedi. Ve savaşımız başladı. Aatrox burada ölecek. Kaçma yolu yok. Hayaleti olan bir Nasus'tan kaçamazsın dostum. Üzerine ben ayakkabıyı bitirdim. Arkadaş halen bitirmedi. Küçük çizmeyle dolaşıyor. Dakika on birde iki yüz yedi stack'imiz oldu. Rakibimizin bakın hatalarını değerlendirerek habire kesiyoruz. Ağır yara etkisi aldığım için de pek bir şey yapamıyor bana. Ağır yara almazsanız arkadaşlar rakibiniz çok fazla iyileşiyor. Lütfen dikkat edin bu duruma. on bir levelde olduk. Stack sayılarından bahsedeyim. Yeni izleyenler olabilir. Dakika on üçte üç yüz çok iyi bir stack sayısı. iki yüz elli iki yüz yirmi orta, iki yüzün aşağısı düşük kalıyor. Tabi her oyunda üç yüz yapamıyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi zorlamayın ya. Yapamadıysanız da üzülmeyin. Counter matchup'lar gelince bu stack sayısı bayağı bir düşüyor. Şimdi base atıp biraz da bekleme süresini azalma eşyası alacağım. Buzul kalkanı yanına sanırsam alaz cevheri alacağız. Birazdan sizlerleyim. Koridora geldik. Bu adam bu kadar önde oynuyorsa Kha'Zix buna yakındır. Şuraya uzak görüş attım. iki level diff atmışız. Koridorumuzu yok ediyoruz. Acaba ejdere mi alıyor Kha'Zix yoksa bende mi emin olamadım. Bir yavaşlatma attım. Kafasına vuralım bir tane. Böyle hasarınızı verin arkadaşlar. Rakibiniz bir korksun sizden.
Bak flash atacağım kafana, olacak şimdi. O ultisini açtı. Doğru zamanda ultiyi beklettim biraz. Adam üzerime doğru gelsin istedim. Ve öldürdüm. Neden halen agresif oynuyor anlam veremiyorum yani. Kardeşim ben seni ezmişim. Gelmiş halen bana saldırmaya çalışıyorsun. Amacın ne? Bize anlat da bilelim. iki yüz seksen beş stack'imiz var. İlk kulemi bilmiyorum ama deneyeceğim. Evet. O ilk kule değilmiş. İlk kule bottan gitmiş. Farkında değilim. O bizim adam oyundan düşüyor. Yine bir dört v beş mi geliyor yoksa? üç yüz stack olduk. Bakın bir dakika yirmi saniye geçirdim ama sonunda üç yüz stack olabildik. Farmda da şu an eşit olacağız. Şu milyonu da alırsam. Tam şu anda farmda da eşitiz. Bizim takım çok fena fidliyor. Kha'Zix geldi. Ultim olsa bu Kha'Zix'i öldürürüm bu arada. Bu bana tekrar gelecektir. Kuduruk Kha'Zix. Tekrardan top lane'deyiz. Şuraya bir uzak görüş atıp Aatrox'u yavaşlattım. Adam bana hasta mısın falan yazıyordu. Aynı Xerath top'a geldi abi. Şimdi bizim çocuk burada ölüyor. Ya top'a gelmeyin yazdıkça herkes top'a geliyor ve bakın oyunu da top'a çekiyorlar. Direkt bitirin yazdı şimdi de. Ben şunları bir mute'layayım ya. Çok boş konuşuyorlar. Tekrardan top'tan ilerliyorum. Bir tane A F K'mız var. Halen F F atıyorlar. Aatrox bota inmiş. Vallahi zor bir oyundayız arkadaşlar. Kazandırabilirsem helal olsun bana. Şurada şu büyük golemi alayım hemen. Ultisi varsa belki kaçar. yedi yüz altın cepte. Kuleden de bir altı yüz alırsam güzel olacak. Şu kuleden altı yüz alıp çıkarsam bu oyunu kazandıracağım. O Swain de geldi. Yok, bir şey yapamadık arkadaşlar. Çıkabilseydim güzel olacaktı harbiden. Biraz bize büyü direnci lazım anlaşılan. Hemen ruh gömleğine gidiyorum. Takımımız ölmeye devam ediyor. Tebrikler takım. Biz burada level kasalım. Şu anda levelde bayağı üstünüm. Sadece Lissandra bana yakın. O da çok fazla skor olduğu için.
Bota birisi vade açtı. Şöyle bir ping atalım. Şuraya bir uzak görüş atalım. Bence ben bu oyunu halen taşıyabilirim arkadaşlar. Şu an karşıma kaç kişi geliyor? Lissandra geliyor. Bakın Lissandra'yı haritada gördüğüm için hemen tam tersi yöne doğru yürüyorum. Bu da base attı. Buraya gelirim ben. Kaçabildik Kha'Zix. Sürekli bir haritada oynuyorum, fark ettiniz mi arkadaşlar? Şimdi tekrar tapa gideceğim. Bizim çocuk burada ölecek mi ya? Şu an bu Trundle ne yapıyor anlam veremiyorum. Ben burayı iterken bakın Ahri de botu itiyor. Çok mantıklı bir hareket yapıyor. Helal olsun kardeşim sana. Burada öldüm mü bilmiyorum. Keşke bir tane daha vurabilseydim. Trundle kardeşim uzamış bile buradan. Arkadaşlar oturdum Ahri'ye şeyi anlatıyorum. İkinci kuleler altı yüz altın veriyor muhabbetini anlatıyorum. Adam şurada ikinci kuleyi almak yerine gitti mavi buff'ı aldı. Ben de dedim ki neden almadın? altı yüz altın kazanacaktım bedavadan. Dedi ki o kule ilk, ilk kule değil, o yüzden altı yüz altın vermiyor. Ya sabır. İşte bu adamlarla oyun kazanmaya çalışıyoruz. Ruh gömleğini bitirdim. Şuradan bir ilerleyelim. Rakipler full seriye bağladı. Şimdi işin kötü yanı sürekli base atıp savunmaya gelecekler. Misal ben buraya gidiyorum ya, karşıma Lissandra hemen gelecektir. Biz de şuradan biraz kasılalım. Tamam, dört orada gözüküyor. Bir kişi eksik. Lissandra eksik. O da burada, tamam. Lissandra bana oynayamaz. Bay bay Lissandra. Ah, çok fazla C C yedim ya. iki buçuk saniye. Güzel. Burada Trundle Kha'Zix'le savaşıyor. Ben de gideceğim savaşa. Helal olsun. Şu ejderi alalım artık değil mi? O ejderi alırsak oyunu kazanırız. Şöyle bir slowladım bu adamı. Abi Zhonya'na başlayacağım ama ya. Keşke o skor da bana kalsaydı. Abi bir tane skor alamadım ama ya. Hepsi biner altın falan veriyor. Bakın şu dört yüz artı üç yüz. Şu bin altın. Diğeri kaç veriyordu hatırlamıyorum. O kaç veriyormuş bakalım bir. O sanırım vermiyordu. Neyse sıkıntı yok. Ben bu oyunu kazandıracağım.
Şu bottaki kuleyi alalım. Oradan bir altı yüz altın gelsin. on altı levelde olduk. Bakın ayrı ittirmenin yararları, levelde çok üstün oluyorsunuz. Ve late game'e hazır bir şekilde çıkabiliyorsunuz abi. Şurayı hızlı itmem lazım. Hemen şuradan altı yüz altın aldık işte Ahri kardeş. Yok diyor ki ikinci kuleler bir şey vermiyor falan. Buraya bir eş ultisi gelir mi ya acaba? Geldi. Agalar çok hızlı giriyor ya. Ben şunu satayım. Buradan omurga kıran alalım. Böyle daha iyi olacak. Bakın beş sıfırdık. Sırf ayrı ittirme yapacağım. Takıma bir şeyler kazandıracağım diye beş dört oldum. Şu adam mesela burayı itse, birileri bir şeyler yapsa, değil mi? Evet. Burada Caitlyn bakalım ne yapacak. Tabii ki de ölecek. Fidlenmemiş Aatrox'u bile fidlediler ya. Helal olsun. Evet abi, Baron gidiyor. Bizim adam ayrı ittirme yapıyor Trundle'la. <laughs> Ya top lane'i ittirsen tamam okey de. Niye bot itiyorsun ki? Aatrox da biraz güçlenmiş. Milleti tokatlıyor. Bizim Xerath öldü. Şuradan bir devam edelim. Sanki kimse gelmiyor gibi. Omurga Kıran'la birlikte ben buradan bir tane imitör açarım herhalde. Base atmaya başladılar. Abi şu omurga kıranın gücünü görüyor musunuz ya? O E'yi öyle atmayacaktın Kha'Zix. Agam biri çekiyor, biri başka bir şey yapıyor. Çok iyi oynamadım mı ya burada? Neredeyse bunu da öldürüyordum. Bence on numara oynadık arkadaşlar bu oyun. Bakın takım çok kötü ya. yirmiye otuz dört skor var ama rakip takım kaybediyor. Neden? Benim yüzümden. Her yerden ayrı kittirme yapıyorum. Bakın oyunda kule bırakmadım. Şuraya vurun. Şuraya, şuraya, şuraya. Tamam, orayı da açtık. Bizimkiler yine ölüyor abi. Bir tane skor alacağız diye iki tane skor verdiler. Toplamda da yirmi defa ölmüşler. Şu ikisi de on bir defa ölmüş. Bakın şu an temizinden bir baronumuz vardı. Ama takım arkadaşlarımız sağ olsun alamayacağız. Şuraya bir uzak görüş atacağım.
Bunu bana salması lazım. Eyvallah. Arkadaşlar ejder savaşı var. Ben de buradan bir ayrı kittirme yapmaya devam ediyorum. Adamların tümü savaşa gideceği için burada beni tutan olmayacaktır. Ya da bizim takım ejderi alıp rakip takım da bana gelmek zorunda kalacak. Eğer burayı açarsam zaten oyunu direkt kazandık. Bana gelen kimseyi de göremedim. Sanırım Lissandra geliyor. Öldürebildim mi seni? Artık vurayım ya bir tane. Güzel. Şu an takımın baron falan alması lazım. Yine otuz altı kişi geldi tapa. Şunu bir yavaşlatalım. Boom. Ya burada benim ölmem o kadar saçma ki yani. Şuraya git artık, git hadi. Lan baron alın ya, baron ya. Evet, kuleyi açtık gibi. Hadi minyonlar, hadi minyonlar. Aslanlarım benim. Ölmek yerine baron alın güzellerim ya. Ölmek yerine baron alın. Ne olur ya. Ne olur. Rakip takım bir görüş attı barona doğru. Bizim baron aldığımızı falan düşünüyorlar sanırım. Ya şu an yaptığımız şey büyük bir hataydı. Benim orada ölmemem lazımdı. Takım da yardıma geldiği için öldü. Ve saçma bir olay gerçekleşti. Şimdi çocuğun yanında durayım da. Boom. Şuna gelin artık ya. Şuna bir gelin artık ya. Bak halen gelmiyor Trundle arkadaşlar. Ya bu Trundle oyun kazanmaması lazım aslında da işte ben yine yaptığım abuk subuk taktiklerle adama win aldırıyorum. Bak gidip orada onunla savaşıyor. Biz burada bunu çaldırsak. Güzel aldık en azından. Oo, burada bir savaş var. Lan beni yavaşlatmayın ya. İnhibitörleri devreye giriyor. Öldü mü? Öldü. Bizimkiler nerede bilmiyorum.
Lan iyileşmekten yoruldum, sen ölmüyorsun. Bye bye. Aatrox eş doğuyor. üç saniye. Yardım ama. Bye bye. Arkadaşlar oyun nasıl kazanılır? Geride olduğunuz bir oyundasınız. Sadece ayrı ittirme yaparsanız takımınız fidlese dahi A F K'mız vardı bir de üzerine. Oyunu kazandık. Umarım güzel bir video olmuştur sizler için. Like atmayı unutmayın. Hadi gelin bir de hasar tablosuna bakalım neler yapmışız. Artı on sekiz puan geldi. Gelişmiş detaylara geldiğimizde de otuz bin hasar vermişiz. Xerath'ın bizi geçmesi normal. Çünkü karakter sürekli uzaktan brr brr büyü falan yapıyor abi. Yukarıdan yıldırım falan indiriyor. Bence güzel bir gökdelen de dikmişiz. Nasıl olmasa başını alırdınız bu arada yazmış Trundle. Ya şu, şu takımı taşıdım arkadaşlar. yirmi, bakın yirmi iki defa ölmüşler ya. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hiç bu oyun kazanılmaz değildir. Her oyunu kazanabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.